Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Eğer ki beni soracak olursanız kanalımda sizleri görmekten, her iki kanalımda bana destek verdiğinizi bilmekten ve vereceğinizi bilmekten mutluluk duyuyorum diyebilirim. Tabii ki o da beni yani iyi yapıyor arkadaşlar. İyi olmasam bile iyi oluyorum. Sizleri de mutlu edenleriniz gani gani olsun diyelim. Evet. Şöyle bir zamansız bir zamana niyetleniyorum. Ne zaman izliyor ve dinliyor iseniz o zaman uyanlar sizlerin, uymayanlar böyle çıktığı yere geri gitsin diyelim. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutun arkadaşlar. Bu arada kanalıma ilk kez rastlayanlar abone olmayı, like atmayı, ufacık da olsa bir neydi bu? Bu neydi arkadaşlar? <laughs> Emoji koymayı ihmal etmezseniz harika olur. Sizlere de koyan, emoji koyanlarınız bol olsun canlar, ciğerler. Neyse haliniz o çıksın falınızda yakın gelecekte. Evet, bir takım kararsızlıklarınız var. Sanki bir yere davet edileceksiniz. Çağrılacaksınız. Görüşmek isteyenleriniz olacak. Ama sizler böyle sanki birilerinden el ayağı çekmiş gibisiniz. Elinizi ayağınızı her bir yerinizi çektiğiniz kişiler var. Merak edenleriniz de var ama bu yengeç burcu hanımı ya da bayı ne yapıyor diyor beyefendisi. Neler ediyor, ne işlerle meşgul. Uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınız da olabilir. Çok fazla merak ediliyorsunuz arkadaşlar. Fazla merak iyi değil dediğinizi duyar gibiyim ama dostunuz olsun, düşmanınız olsun. Ne yaptığınızı merak ediyor birileri. Geri çekmişsiniz. Geri çekilme yöntemini çok fazla kullandığınızı görmekteyim yengeçler. Yani böyle yapmayın arkadaşlar. Ufak bir kırgınlık olmuş, bir küslük olmuş. Hemen kendinizi geri çekmişsiniz birisinden. Aranızdan birinizin de aşk hayatıyla alakalı bakın aramanızı dört gözle bekleyen, sizden haber bekleyen, böyle sizin için canını verebilecek bir kişi var burada. Yeter ki diyor, yeter ki bir kerem diyor, karşı karşıya gelelim. Sanki bu kişinin isminde de koskocaman bir Niğde'nin neyisi var gibi. Harbi öyle ama. Yani şöyle bir sarılalım sımsıkı. Olacak mı deseniz sanki çok az kalmış ya. Aranızda engeller var ama bilemiyorum. Bu halihazırdaki sevdiğiniz kişi de olabilir. Ya da bir imkansızlık mı var?
Ne olursa olsun be yengeçler, aramaktan zarar gelmez. Bakın kim sizin sesinizi duymak isteyen, o kadar çok sizi seven, o kadar çok sizin için çılgına dönen böyle bir aşık var ki. Bana sorarsanız eğer bunu bir kere olsa, bir kere mi olsa bakın bir kerecik arayın. Bir sorun, derdi neymiş? Ben biliyorum onun derdini demeyin arkadaşlar. Yani aşk deyip geçmeyin, yakar kavurur adamı. Yani böyle feleğinizi şaşırırsınız. Can dostlarım benim. Çekmeyen bilemez. Evet, paraya kafaya takmışsınız dediğimde telefon dondu, kapanmaya başladı. Ben de anlamadım. Evet, parasal anlamda sıkıntılarınız var, borçlarınız var. Ben bunları nasıl ödeyeceğim? Sanki önceden düşünülmemiş bir takım konularda olabilir. Veyahut da vadesi çabuk gelmiştir. Ödeme tarihi karışmıştır. Ya da ödemeler birbirine çakışmış olabilir. İstenmeyen bir şekilde tarihler. Nasıl diyeyim? Parasal anlamda ciddi problemler yaşıyor gibisiniz. Bir yere gitmeyi düşünüyorsunuz ama oraya gitmek için yerinize adam bulmanız gerekiyor. Yani böyle izin alma gibi durumunuz yok gibi sizin. İzniniz mi yok onu da anlamadım. Değişik bir iş de olabilir. Ya da yeni girmiş de olabilirsiniz. Bilemeyeceğim artık. İsminde Bursa'nın B'si olan, Trabzon'un T'si olan bir kişiyle bir tartışmanız olabilir. Bir ağız münakaşasına girebilirsiniz. Bu sevdiğiniz kişi de olabilir, eşiniz de olabilir. Böyle anlaşmazlıklar var aranızda. Yani bilemiyorum, aslında dünya iyisi bir insan gibi ama kafa yapınızın bambaşka olduğunu görmekteyim. Ayrıca bu kişinin sizden bir isteği olacak. Yapamayacak mısınız? Ya da şu an için gerek yok mu diyeceksiniz. Yani yapamayacağınız bir şey sizden istiyor da olabilir. Dost olarak bakın, aşka bağlamayalım her konuyu. Yeni, çok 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 yeni tanışacağınız birisinden bir elektrik alma gibi durumunuz olacak. Ama dostane, o kadar böyle candan sıcacık gelecek ki size. Hatta şaşırabilirsiniz yani. Böyle bazen insanlar birbirini iyicene tanımadan sevebilir ya. Yani o kişiye toz kondurmayacak kıvama geleceksiniz. Dostane ama. Aşk meşk olarak düşünmeyin diyorum ya. Evet, güvenmediğiniz birileri var. Bunlar yani haklı çıkaracak sizi. İyi ki güvenmemişim diyeceksiniz. İsminde ya da soyadında olabilir. Van'ın V'si olan, isminde de E ve A harfi olan bir kişi ya da onun bir tanıdığı sizi bir konuda görevlendirebilir. Sizi bir konuda birisine karşı hem destek olmanız için hem ondan bilgi alışverişi yapmanız için, yani her konuda sizi görevlendirecek bakın.
İrtibata geçmek istediği biri var. O kişiden de bilgi almak için demek ki sizi yakın görecek. <coughs> Ölüyorum arkadaşlar. <laughs> Yardım edin. Boğazıma bir şey takıldı. Yazın yorumlara. Geber yazmayın da. <laughs> Yani ne yazıyorsanız yazın. Güzel şeyler yazın. Evet, hayalleriniz suya düşmüş ama üzülmüyorsunuz. Üzülmek yok. Suya düşmekten zarar gelmez diyorsunuz. Yüzmeyi öğrendiler artık. Benim hayallerim. Öyle bir yüzüyorlar, öyle bir yüzüyorlar ki dediğinizi duyar gibi. Çok eğlenceli, sempatik, böyle bir haliniz, bir hareketiniz birinin hoşuna gidecek. Cezbedeceksiniz o kişiyi. Yani bir hafta ya da bir ay içerisinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle dost olsun, aşk olsun, kimle görüşmek istiyorsanız bir zeytin dalı gelecek size doğru. Bir ılımanlık olacak diyebilirim. Ben dersimi aldım diyen de bir karşı cinsiniz olacak bakın. Kırgınlıklar, küslükler var ama sessizlik öyle bir koymuş ki o kişiye, yani demeyin gitsin. Ben dersimi aldım diyor. Böyle. Bir ormana mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Arkadaşlar dikkat edin kendinize. <laughs> Ormanlar. Ormanlar evet güzeldir, iyidir. Ama ufak bir yani minik bir kaza geçirme gibi durumunuz da olabilir. Ya da tek gitmeyin. Bilemiyorum iş için mi gideceksiniz, gezi için mi gideceksiniz ama canınız sıkılacak gibi görünüyor. Alt dudağı anında düşüveren birisi var karşınızda. Hemen suratı asılıyor bu kişinin. Ne oluyoruz ya diyorsunuz. Az önce gülüyorduk, oynuyorduk, eğleniyorduk. Aslında bu kişi sizin zorunuzla mı gülüyor, ne yapıyor? Bakın espri yapıyorsunuz, anlamıyor espriden. Yani 2 saat sonra jeton düşüyor, gülüyor. Yaptığınız espriler boşa gidiyor arkadaşlar. Gelin benim kanalıma yazın yorumları, ben anlarım sizin esprilerinizi. <laughs> Karşılıklı <laughs> sohbet edelim sizlerle. Yani şaka bir yana da böyle gülseniz batıyor, konuşsanız batıyor. Ne yapayım, benden ne istiyorsun diyorsunuz birine. Yatılı size gelmek isteyenler var. Ama kabul etmeyecek gibisiniz. Bir bahane sunacaksınız. Ya bir hafta gibi kısa bir süreliğine gelecekler ama haz etmediğiniz kişiler olabilir ya da evi karıştıran birileri olabilir.
Evet, isminde S harfinde olan bir kişiyle bir tartışmanız olabilir. Bu da sanki bir mekan ile alakalı, bir iş yeri ile alakalı da olabilir. Bir ev ile ilgili de olabilir. Bir anlaşmazlıklar var gibi görünmekte. Umarım hakkınızda hayırlısı olur be yengeçler. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, minik de olsa yorum yazmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.